Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nca kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi amacıyla uygulanan Tarıma Dayalı Ekonomik Yatırımların Desteklenmesi Programı kapsamında Çankırı'nın Şabanözü ilçesinde tamamlanan Çankırı Un AŞ'ye ait çelik silo tesisi törenle açıldı. Açılış törenine Çankırı Valisi Vahdettin Özcan, Gıda Tarım ve Hayvancılık Çankırı İl Müdürü Osman Çakır, kurum amirleri, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Çankırı Un A.Ş Müdürü Şeref Çınaroğlu'nun açılış konuşmasıyla başlayan törene ilgi büyüktü. İl Müdürü Osman Çakır, Bakanlığın Tarıma Dayalı Ekonomik Yatırımlar Projesi'nin kırsaldaki ekonomik faaliyetlerin desteklenmesi, tarım ve sanayi entegrasyonunun sağlanması ve verimliliğin artırılması amacıyla başlatılan bir program olduğunu belirtti. Açılışı yapılan Çankırı Un AŞ'ye ait tesisin öz kaynaklarıyla yapılan toplam 20 bin ton kapasiteli düz tabanlı çelik silo yatırımı olduğunu ifade eden Çakır, bu projenin toplam tutarının yaklaşık 2,5 milyon lira olduğunu ve ödenecek hibe tutarının 1 milyon 212 lira olduğunu kaydetti. İl Müdürü Çakır ayrıca lisanslı depoculuk hakkında katılımcılara bilgi verdi.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımızca desteklenen Tarıma Dayalı Ekonomik Yatırımların Desteklenmesi Programı kapsamında tamamlanan çelik silo tesis açılışımıza hoş geldiniz. Tarıma Dayalı Ekonomik Yatırımlar Bakanlığımızca kırsaldaki ekonomik faaliyetlerin desteklenmesi, verimliliğin artırılması, tarım ve sanayi entegrasyonunun sağlanması, tarımsal pazarlama altyapısının geliştirilmesi, gıda güvenliğinin güçlendirilmesi, kırsal alanda alternatif gelir kaynaklarının oluşturmasını sağlamak için başlatılan bir programdır. 2006 yılından bu yana uygulanan Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi Projesi kapsamında ilimizde 2006-2014 yılları arasında teknoloji yenileme, kapasite artırımı ve yeni tesis olmak üzere 27 yatırım projesi tamamlanmıştır. Bu yatırımların yatırım tutarı 12.429.117 TL'dir. Bakanlığımızca bu yatırımlara destek amacıyla karşılıksız verilen hibe miktarı ise 5.891.635 TL'dir. Desteklediğimiz bu 27 proje ile 248 kişilik istihdam sağlanmıştır.
2015 yılında ise 3 adet ekonomik yatırım için sözleşme imzalanmış. Bu yatırımların tutarı ise 5.825.124 TL olup hibe miktarı ise 2.212.583 TL'dir. Tarıma dayalı sanayinin gelişmesi dışa bağımlılığı azaltacağı gibi yüksek katma değer sağlamak suretiyle milli ekonomiye katkı sağlamakta, üreticilerin gelirlerini ve rekabet düzeylerini artırmakta ve aynı zamanda kırsalda refah artışını da sağlamaktadır. Bugün burada açılışını yapacağımız Çankırı Un AŞ'ye ait bu tesis 20 bin ton kapasiteli düz tabanlı çelik silo yatırımıdır. 10 bin ton yatırıma ilaveten firma kendi öz kaynaklarıyla ilave yaparaktan 20 bin tona tamamlamıştır. Bu yatırımın bize verilen projesi 800 bin TL olup hibe miktarı 400 bin TL'dir. Yine aynı firmamıza daha kaliteli un üretimini gerçekleştirmek amacıyla teknoloji yenileme ve kapasite artırımı için 283.637 TL'lik hibe ödemesi yapılmıştır. Ve halen aynı firmanın tohum eleme ve depolama tesisi projesine ilişkin projesi onaylanmış, hibe sözleşmesi imzalanmıştır. Bu projemizin de toplam tutarı 2.425.167 TL olup bu kapsamda ödenecek hibe miktarı 1.212.583 TL'dir.
Çankırı Valisi Vahdettin Özcan ise Çankırı'da proje üretildiği takdirde güzel işler yapılabildiğine dikkat çekerek Çankırı'nın cesur ve girişimci ruhuna sahip müteşebbislere ihtiyacı olduğunu söyledi.